Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusuna geçmeden önce sizlere şunu belirtmemde fayda var. Şu anda çekmekte olduğum video kısmen otomotivle de ilgili olsa da olmasa da izleyip izlememek tamamen siz değerli takipçilerimizin kararına kalmış. Videomuzun konusuna gelecek olursak gördüğünüz üzere iki tane araçlarla ilgili cam katkı suyu var. Yani cam suyu var. Ne alaka diyebilirsiniz. Sorabilirsiniz. Haklısınız. Ben işin içinden çıkamadım. Bundan dolayı da bu videoyu çekmek gereksinimini duyduğumu da belirtmeden geçmeyeyim. Arkadaşlar bakın. Videomuzda size ambalaj hilesini dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım bir video olacak. Nasıl mı? İlk öncelikle size şöyle bir şey göstereyim. Bakın. Şöyle şimdi markalarını kapatarak şöyle bakın, ikisinin de şurada mililitre cinsinde şöyle göstereyim. Bakın. Bunda da 250 mililitre yazıyor. Bakın 250. Bunda da 250 yazıyor. Hatta şöyle elime alayım. Bunda da 250 yazıyor. Bakın. Ama gel gelelim. Şöyle koyuyorum. Bakın. Markalar gözükmeyecek şekilde. Çünkü yasal prosedürden dolayı. Aha, ikisi de 250 mililitre olmasına karşın ambalaj farkından dolayı aslında biraz seviyeleri aynı gibi gözükse de açıkçası mavi olanın şeyi biraz daha az. Da şöyle eğittirerek mi göstereyim, ne yapayım size. Onu da şey yapamadım ama şöyle daha iyi bakın. Eğim kutu falan filan yok yani. Yani kesinlikle hile yapıyorsunuz falan demeyin. Bakın özellikle şöyle şey yapayım. Yani ikisi de 250 mililitre olmasına rağmen bunun boyutları biraz daha büyük diğerine göre. Ama gel gelelim ve işin enteresanı size şöyle bir şey daha göstereceğim. Yine markalarını kapatarak bakın. Şu kısımlara da gelecek olursak şöyle göstereyim.
Bunun kesiti biraz daha buna göre küçük. Yani şimdi size sorum şu. Tekrardan gösteriyorum bakın. Şöyle şeylerini kapatarak bakın ikisini de litre cinsinde şöyle kapatarak gösteriyorum bakın. Ve ikisini de şey yaptığımızda şöyle göstereyim. Ben bu işin içinden çıkamadım. Yorumu sizlere bırakıyorum. Hatta şöyle de koyayım. Direkt dursun şurada. Bakın. İkisinin de şeyine baktığımızda nasıl ikisi de 250 mililitre oluyor? Bunu size soruyorum. Video izlediğiniz için teşekkür eder. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda, bir sonraki canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Şöyle bir daha bir daha göstereyim isterseniz.